Selamünaleyküm. Otobüs Simülatör'e hoş geldiniz. Sizinle beraber görevlerimize devam edeceğiz. Lütfen videoyu sonuna kadar seyredip beğenmeyi unutmayın. Abone de olursanız çok sevinirim. Size hemen görevi göstermek istiyorum. Ödülümüz Mercedes 302. 3 tane terminal satın al diyor. Ben bir tanesini almıştım. Onun da videosu var. Yani sonradan çektim. O aldığım zamanki video olmamıştı maalesef. Ama yine de bir Trabzon, İstanbul Trabzon yolculuğu yapmıştık. Şimdi bir terminal daha alacağız. Onun parasını ben biriktirdim. 49.000 paramız var. Hemen güzel ülkemizi seçelim. Ve yukarıdan aşağı doğru gidiyoruz biliyorsunuz. Bunları da sonradan alırız. Şimdi ne olsun? Aksaray'ı satın alalım. Hemen ofisimizi açalım. İkinci. Bu ne diyor? Reklam var. Reklam yokmuş. Hemen seferlerimize başlayalım. Tabii Aksaray, Aksaray, Trabzon. Hemen şuradan yiyecek içeceğimizi de alalım. Otobüs bileti ben hep 5 lira üzerine koyuyorum. Onaylayalım. Tabii ki ben süreceğim. Ben videoyu seyredeyim. Hemen geleyim. Yolculuğumuza başlayalım. Evet, hemen başlaya basıyorum. Yolculuğumuza devam edelim. Otobüs simülatörü bundan sonra dediğim gibi ben seni yukarı atalım. Görevlerin fiyatını, parasını biriktirdikçe video çekeceğim. Hem sizin için can sıkıntısı olmaz. Benim için de böyle de güzel. Rahat oluyor. Şöyle güzelce bir dönebilecek miyiz? Olmadı. Allah. Hemen şuraya parkımızı edelim. Niye park olmadı?
Allah'ım ya Rabbim ya. Çok sağda duruyormuşuz. Şöyle düzeltelim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Şöyle hemen bagajları, kapıları da açalım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Ay. Yordu beni hafiften. Vallahi bugün günlerden cuma.
Rota oluşturuldu.
Bu akşamleyin çekiyorum yine, işten geldim. Yani işten geldim. Oturdum. Yemeğimi de yedim. Çayımı da içtim. Boş zamanımı buldum. Ondan sonra dedim ki yarın ne olacağı belli değil. Şöyle iç kameraya geçelim. Dedim otur. Yarın sabah için. Ha kapandı ha. Yarın sabah için de videon da hazır olsun. Sen de rahat edersin dedim. Onun için akşamleyin videoyu çekiyorum. Dediğim gibi yarın nasıl olacak, ne olacak bilmediğim için akşamdan çekiyorum.
Sola dönün.
Yarın cumartesi illaki oğluşumdan dışarı çıkarım.
Düz devam edin.
Gezerim, tozarım. Öyle sakin bir sefer olacak. Hiç acelem yok. Yavaş yavaş yolculuk edeceğiz. Oyunun sesini ekstradan çok açmıyorum. Çünkü bayağı bir videoda birazcık açabilirim. Bayağı bir videoda şarkının veya sesin sesimi bastırdığını gördüm. Bunun da güzel olmadığını fark ettim. Öyle yani. Geçen hafta Oğlumla bir daha dışarı çıktığımızda, yani normalde gezmeye çıkmıştık. O bir video çekeyim dedim. Dışarıda ne yapıyorum, ne ediyorum diye. Ama maalesef video hiç seyredilmedi. 5 kişi, 6 kişi seyretmiş. Zaten bunun bir tanesi benim. Ve 4 kişi. Ve bayağı da bir uğraştıran olaydı. Böyle
Sağa dönün.
oyun oynayıp da çekmek gibi değil. Zormuş, bayağı bir zormuş. Bir daha yapar mıyım bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim, hevesim de kırıldı yani o işi, onu yapmak için bir daha. Çünkü çok emek, çok uğraş. <clears throat> Ve seyredilmekten sonra bir faydası yok diye düşünüyorum. Ha, şunu da söyleyeyim, kanala da bu son günlerde yeni katılanlar oldu. Hepsine Allah razı olsun. 5 kişi olduk. Allah'ım daha çoğunu da nasip etsin inşallah. Ya güzel oluyor. Video yani şu YouTube işini 2 ay önce başladım. 2 ayda 5 kişi ve kişi mi geliyor orada? Evet, hemen şuradan kendimizi sola atalım. Ya şimdi kanalın tamam büyüme denmez, 5 kişi çok büyük bir şey değil ama yine de böyle olması da güzel. Hoşuma gidiyor. Yani şöyle söyleyeyim, videolarıma 5 kişinin baktığı, benden beraber 6 kişinin baktığını bilmek insanın hoşuna gidiyor yani, yalan değil. Güzel bir duyguymuş. İnşallah daha da çoğalır. Daha da çok olur. Şimdi ben normal çalıştığım için de videoları çok çekemiyorum. Bir kere Zaptiye Osmanlı'yı dedim bir oturayım 2-3 defa çekeyim. Çektim de. Ama ya ben şahsi olarak sevmediğim bir olay. Nasıl desem, yani böyle stok videolarına bakmayı sevmiyorum. Adam gündelik çeksin. Benim oyunla ilgili. Ben solumda kimse yok.
Bir şey sorduğum adam cevap versin. Bunu istiyorum. Bunu da ben de yapmak istiyorum. Onun için günde, yani normalde 2 video yapacaktım. Biri sabahleyin, biri öğlenleyin. İşteyken yüklerim diye düşündüm. Ki şunun farkına vardım. Benim cep telefonumun interneti evdeki internetten daha iyi. Eğer ben bir videoyu evde 3 saate yüklüyorsam cep telefonundan 1,5 saate yüklüyorum. Yani mantıksız bir şey. Normalde tam tersi olması lazım. Ama evimdeki internet maalesef çok kötü. Şöyle orta şeride geçelim. Bazen araba sürdüğüm için, alışkanlık olduğum için şöyle sol tarafa bakmaya çalışıyorum veya sağ tarafa araba geliyor mu gelmiyor mu diye ama sonradan bana mantıksız geliyor. Ya dediğim gibi çalıştığım için yani akşamleyin de bazen çok yorulmuş şekilde geliyorum eve. Ve para çekmedi. Gördünüz mü? Çok yorulmuş bir şekilde geliyorum. Ama bir dakika. Hemen bir ikram verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Yorgun oluyorum. Video çekemiyorum.
Afiyet olsun.
O zaman da sabahleyin kalkıp erkenden yani şöyle söyleyeyim, sabah namazına kalktıktan sonra bir daha yatmayıp video çekeyim diyorum. O zaman da bazen şansım oluyor çekebiliyorum. Bazen şansım olmuyor çünkü oğlum kalkıyor. Oğlum da uyandı mı olmuyor. Yani zor oluyor. Daha da zorlaşıyor video çekmek. Öyle de olduğu için de komple bırakıyorum. Stok videoya da geçmek istemiyorum. Dediğim gibi kendim sevmiyorum. Gündelik bir video olsun. Eğer bir şey sorduğumda veya karşı ya başka bir, yani bana soracak olursanız bunu cevaplamak isterim. Veya karşımdakinin cevaplamasını isterim. Ki imkanı varsa tabii ki. Benim takip ettiğim bazı insanların 1 milyon şeyi var. Görmeyebilir, okumayabilir veya ne bileyim başka bir şey yapmayabilir. Ama olsa benim de hoşuma gidiyor yani.
Burnumu çekmeme de kusuruma bakmayın. Soldan araba geliyor. Görünmüyor var ya, araba çok geç sonradan görünüyor. İş yerinde banyomu, duşumu aldığım için dışarı çıktıktan sonra otomatikman kafanız hala ıslak olduğu için hasta, yani şey oluyor. Saçınız ıslak olduğu için hafiften burnunuz tıkanabiliyor. Sadece tıkanmayla kalsın da hasta olmayalım. Önemli olan o. Sağlıklı olmak. Burun tıkanması bir şey değildir. Şimdi Trabzon'a yaklaştık.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Şöyle yavaşça
Afiyet olsun.
ikramımızı da verdik. Hop. Şöyle güzelce. Bak yine. Ya kusura bakmayın, bu bendeki alışkanlık işte. Ben araba sürerken çok dikkat ediyorum. Aynalara olsun yani
Varış noktasına ulaştınız.
Schulterblick, yani şöyle omuzundan bakmaya, ben bunlara çok dikkat ediyorum. Onun için alışkanlık olmuş. Evet, Trabzon'a da vardık. Trabzon çok güzel bir şehir. Hele o, yani şöyle söyleyeyim, Bayburt'tan Trabzon'a giderken dağların tepesine yaptıkları evler daha da çok hoşuma gidiyor. Hala düşünüyorum yani o evleri, o malzemeyi o evlere nasıl taşıdınız, nasıl yaptınız? Hala düşünüyorum yani. At arabası olsa o dağa at çıkmaz. Traktör desen ne kadar malzeme çıkartabilecek? Helikopter desen onun altından kim kalkacak? Bilemiyorum vallahi ama mükemmel evler. Bir aile dostunun öyle tanıdığım dediğim işte. Böyle dağın tepesinde bir evi var. Yani gördüm, mükemmel, havası bile tertemiz. Oranın havası bile tertemiz. Şimdi hız sabitleyiciyi kapatalım. Şimdi araba yavaşça gitsin. Zaten orta şeride geçmemiz lazım ki bizim buraya rahatça girebilmemiz için. Hiç kusura bakmayın. İstediğiniz kadar çarpabilirsiniz. Evet. Ama benim buraya girebilmem için ben burayı büyük almam lazım. Yoksa giremiyorum.
Bayağı uğraştım çünkü. Şimdi şuraya. Allah'ım ne olur bari buraya tam olarak park edelim.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet. Hemen bagajlarımızı açalım.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Atlaya basalım. Şimdi ben bir reklam izleyip hemen geliyorum. Az sonra görüşürüz. Evet, geri geldim. 5 yıldızla bitirdik, çok iyi diye. Birkaç tane kazamız oldu ama o da yani hiç kazasız bir yolculuğumuz olmadı bu oyunda şimdiye kadar maalesef. İki kat bonustan beraber 6690 Euro TL'ye çevrilmiyor maalesef. Çevrilse daha çok güzel olurdu. Kazandık. Şimdi buradan hemen bir çıkalım. Ben bir dahaki ili satın alabilmek için tabii ki para kasacağım. 14 binimiz var. Geri kaldı 31 bin, 32 bin lira para lazım. O da bu parayı da biriktirdikten sonra bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.